Evet arkadaşlar, dik işleme merkezinde, C N C dik işleme merkezin, merkezinde X sıfırı nasıl alınır sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Monitör kısmında tezgahımızı M D I moduna aldıktan sonra hazır halde bulunan takımımız probe. Probumuz, probumuzu çağırdık. Daha sonra tezgahımızı M D I moduna aldıktan sonra probumuza devir veriyoruz. M üç S beş yüz diyorum. Ben beş yüz devir ile sıfırımı alıyorum. Fazla devir vermeyin arkadaşlar. Probunuzun yayı açılır. Start verdikten sonra probum dönüyor ve tezgahımı burada tekrar el çarkına alıyorum. El çarkına aldıktan sonra, e, geliyorum parçamın X ekseninde bir yüzüne dokunuyorum. Şu an yuvarlağın X sıfırını alacağım. Geliyorum şöyle kabaca, siz tabi hassas bir dokunuş yapın. Binde bir ile veya da yüzde bir ile, binde bir ile dokunuş yapın. Ben kabaca onda bir ile şöyle bu cepheye dokunuyorum. Evet, probum dokundu ve geliyorum ekrandan pozisyon sekmesine geçiyorum ve pozisyondan üç tane sekme ekran mevcut burada arkadaşlar. Burayı da kullanabilirsiniz. All, hepsi ekranını kullanabilirsiniz. Veya da relatif ekranını kullanabilirsiniz. Relatif ekrandaki değerler tezgahın beynine kaydedilmez arkadaşlar. Bir nevi kumpas gibi düşünebilirsiniz. Buraya X, origin, origin deyip all axis diyerek hepsini sıfırlayabilirsiniz. Veya da X, origin deyip tekrar X'inizi sıfırlayabilirsiniz. Ekranım sıfır. Probum o cepheye dokundu. Daha sonra geliyorum. Hassas bir şekilde tam karşısına dokunuyorum. Evet, oraya da dokundum. Buradaki değerim yüz yirmi iki nokta sekiz. Bunu ikiye bölersem altmış bir nokta dört yapar. Şimdi altmış bir nokta dört olarak şu tarafa tekrar çekiyorum tezgahımı. altmış bir, altmış bir nokta dörde geldim ve buradan offset dedim. Offset, offset düğmesine basıyorum. Daha sonra buradan work sekmesine giriş yaptıktan sonra G elli dörtte çalışacağım için X sıfırımı buraya alacağım. Klavyeden X sıfır dedikten sonra measure, yumuşak tuşlardan measure derseniz biz dairemizin tam ortasına X sıfırını almış olduk.